Ben iki saattir taksi bekliyorum abi. İkinizden birisi alacak beni yani, yok. Merkür hareket etti kardeşim. İkizler burçlarını almıyorum bu ay. Bugün İstanbul'un fethinin yıl dönümü. İsmi Mehmet olmayanları almıyorum kardeşim. Tamam lan, hanginiz beni binmemeye ikna ederse bu kutudaki şey onun olacak. Norveç'in havasını bastım tekerlere Norveç'te. Daha pahalı yazar, haberin olsun. Benim navigasyonu Bülent Ersoy seslendiriyor. Varoş mahalleleri göstermiyor o yüzden. İngiliz turisti dolandırmak için bu yolu Papa inşa ettirdi deyip yolu uzat. Bir müşterim takside vefat etmişti. Morga götürürken bile taksimetre açtı. Oo, kutudakine sen yaklaşıyorsun. Taksimetre yerine kronometre açıyorum. on yedi tane martı tak cinayetim var. Müşteriye o yola cinler musallat oldu deyip yolu uzattı. Müşteriden gördü, seslendi, indi bindi ücreti aldı. İndi bindi, açtı, oturdu ücreti. Konuştu, dinledi, öksürdü.
Konuştu.
Kapıyı açtı, esnedi, kalktı.
Gitti.
Gitti, eve girdi, ücreti aldım. Senden bir elektriklenme aldım. Binersen akünü doldur. Çikolata gibisin, klima çalışmıyor. Arkaya binersen erirsin bebeğim. Dur lan dur dur. Çok başka yerlere doğru gidiyor bu ya. Tamam sen kazandın. Oh be, kutuda ne var? Küçük bir taksimetre. Ne için? Makatında ne kadar yol alırsa o kadar ücret ödeyeceğim sana. <laughs> Ne yapacağını anlamadım. <laughs> Şimdi bunu senin götü...